Fuarın en renkli standındayız şu an. Röportajlarımız devam ediyor. Merhaba Eraslan Bey. Firmanız hakkında ve sizin hakkınızda biraz bilgi edinebilir miyiz?
Merhabalar. E, firmamız iki bin üç yılında kuruldu. E, yaklaşık on yıldır da e, dekora-, dekoratif aydınlatma üzerine imalat yapıyoruz. Gördüğünüz gibi e, farklı farklı objeleri ışıklı hale getiriyoruz. Onun dışında e, Türkiye'nin bütün genelinde projeler, e, proje ve uygulamalar yapıyoruz. Onun dışında on beş tane de ülkeye ihracat yapıyoruz.
Peki ileriye dönük planlarınız nedir?
İleriye dönük planlarımız e, dünyanın her yerine ulaşabilmek. E, daha farklı ürünler, daha farklı konseptler yaratıp e, dünyanın birçok ülkesine ulaşabilmektir amacımız.
Fuardan beklentileriniz nelerdir?
Fuardan beklentimiz e, kendimizi müşterilerimize tanıtmak e, ve şehir dışından, yurt dışına, yurt dışından gelen müşterilerimizi burada ağırlamaktır.
Peki teşekkür ederiz.
Sağ olun.